Asist Analiz ekranlarından herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi yine Sinan Engin'le beraberiz ve geride bıraktığımız haftaya konuşacağız ama öncesinde Sinan abi hoş geldin. Nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın Serhat'cığım?
İyiyim abi, ben de teşekkür ederim. Şampiyonla başlayalım istiyorum.
Evet.
Galatasaray Kayserispor'u üç sıfır mağlup etti ve ligin bitimine iki hafta kala şampiyonluğunu ilan etti. Galatasaray'ı şampiyonluğa götüren detay neydi sence?
Galatasaray'ı şampiyonluğa getiren detaydan önce Galatasaray'ın şampiyonluğunu kutluyorum. Haklı bir şampiyonluk olarak görüyorum. Galatasaray'ı şampiyonluğa getiren detay bir Osimhen detayıdır. Bir Osimhen bir futbolcudan daha öte, daha fazla. Neden? Çünkü bir takımdaşlığı futbolcularla kurarsın. Eğer bu futbol takımı içinde bir takımdaşlık yoksa, bir takım ruhu yoksa istediğin kadar yetenekli kadro olsun. İşte Fenerbahçe örneği önünde. Hiçbir şey olmaz. Okan Buruk krizi çok güzel yöneten bir teknik direktör. Çünkü kriz olmuyor. Neden? Çünkü kriz yaşamasına müsaade etmiyor. Çünkü Okan Buruk futbolcularla öyle bir diyalog içinde ki polemik yaratacak hiçbir konuya müsaade etmiyor. Geçen seneden beri Icardi ile ilgili işte bir takım sorunlar. İşte dönüyorsun bu sene Osimhen ile ilgili isterse yaşayabilirdi, oyundan alırdı, bilmem ne yapabilirdi ama hiç almadı. Onu rahat bıraktı ve tamamıyla takımı da Osimhen'in üzerine kurdu. Osimhen Okan Buruk'un bir şansıdır. Bu şampiyonluğun en büyük mimarı tabii ki Dursun Özbek. Ondan sonra da Okan Buruk ve futbolcular. Ve futbolcuların başında da Osimhen geliyor. Osimhen bir futbol takımında olması gereken bir santrafordan daha fazla özelliğe sahip. Hem saha içindeki takım arkadaşlarını kamçılaması, hem saha içinde arkadaşlarına gaz vermesi, seyirciyi coşturması, müthiş bir taraftarla arasında zaten bir diyalog var ve dolayısıyla bunu da taraftar sahaya yansıtıyor ve futbolcular da bunun cevabını veriyor. Osimhen, bakıyorsun havadan Osimhen, yerde Osimhen, süratli Osimhen, sprinter bir Osimhen, her yerde Osimhen var. Bugün net olarak söylüyorum. Eğer Galatasaray'da Osimhen olmasaydı belki hala şampiyonluk bitmemişti. Belki şu an puanlar eşitti. Belki Galatasaray bir puan gerideydi veya Fenerbahçe bir puan öndeydi veya gerideydi diyebiliriz. Dolayısıyla bunun baş mimarı Osimhen'dir. Futbol takımında futbolcu olarak performansından dolayı. Bunun yanı sıra da bir takım ruhu var. Yani bakıyorsun bir Davinson Sanchez var, bir Muslera var. Dönüyorsun öteki taraftan Torreira var. Sonra bir Lemina gelince bütün taşlar yerine oturdu takımda. Bütün dinamikler hepsi tam yerleşti yerine.
Dolayısıyla Galatasaray takımının önümüzdeki sezon tabii işi çok zor.
Os evet.
Birazdan anlatacağım.
Osimhen'den bahsetmişken abi, mücadele bittikten sonra dün akşam Galatasaray yöneticisi Abdullah Kavukçu bir açıklama yaptı Osimhen'le alakalı.
Evet.
Eğer kalmak istiyorsan bonservisini almaya ve ücretini vermeye hazırız dedik. Osimhen tüm teklifleri görmek istiyor. Sezon sonunda durum netleşecek. Biz elimizden geleni yapıyoruz dedi. Sence Osimhen kalacak mı, gidecek mi?
Şimdi Osimhen'in maliyeti çok yüksek. Galatasaray bunu karşılayabilir mi? Karşılayabilir. Ama takım içinde huzursuzluğa yol açabilir mi? Zannetmiyorum. Hep böyle derler. Dengeleri bozar mı? Bozmaz çünkü Osimhen'e kimse şu parayı aldın, bu para verildi falan demez. Hem oynadığı futbolla hem arkadaşlarıyla olan ilişkisi, ilişkileriyle Osimhen hiçbir zaman arkadaşlarına çıkıntı olmaz. Benim aldığım duyum, Osimhen'i muhtemelen Galatasaray çok istiyor. Ama Osimhen istiyor mu onu bilmiyorum. Osimhen'in de istemesi için bu işin maddi boyutu tabii çok önemli. altmış beş yetmiş milyon bir bonservis var. Şu an almış olduğu maaş on beş milyon. Avrupa'da on beş milyon, yirmi milyon maaş verecek bir takım Osimhen'e yok diye düşünüyorum. Ancak Osimhen'in kafasını şu çelebilir. Arabistan kulüplerinden birisi kalkıp otuz beş kırk verirse Osimhen burayı deneyebilir. Çünkü her zaman Galatasaray cepte Osimhen için. Her zaman ben Galatasaray'a dönerim der. Ama onun dışında eğer öyle bir teklif gelmezse inanıyorum ki Galatasaray Avrupa takımlarının verdiğinin daha fazlasını verir. Çünkü bizde vergi olmadığı için. Yani bu on beş şu an aldığı maaşı bu Galatasaray yirmi yirmi ikilere falan çıkarabilir sponsorlarla. Bu Galatasaray'a bir yüz milyona bir mal olabilir. dört beş senelik sözleşmesini yaptığın zaman eğer profesyonel maaş anlamında bu yüz yetmiş yüz seksen milyon euro bir rakamlara geliyor. Ha, bu değer mi, değmez mi? Bunu Galatasaray yönetimi ekonomik olarak kendisi değerlendirecek. Ama bu Galatasaray taraftarını durduramazsın. Bu Galatasaray taraftarı Osimhen'siz eğer lige başlarsan, eğer Osimhen'in yerini dolduramazsan, eğer Şampiyonlar Ligi'nde iyi bir sonuç alamazsan bu lige de yansır, bu yönetime de yansır, Okan Buruk'a da yansır. Yani Galatasaray şu an bir bıçak sırtı gidiyor Osimhen konusunda. Hem maddi olarak külfet çok ama manen Osimhen'le başlamazsan bu Galatasaray taraftarı Osimhen'siz lige nasıl adapte olur bilmiyorum. Galatasaray taraftarını kesmez.
Şöyle de bir şey var abi zaten. Osimhen giderse şayet yerine gelecek santrafor ne kadar iyi olursa olsun sürekli akıllarda hep Osimhen olsaydı, Osimhen'le kıyaslanacak.
Dolduramaz. Dolduramaz. Dolduramaz.
O yüzden yeni gelecek santraforun da işi çok zor.
Asla. Serhat'cığım asla Galatasaray Osimhen ayarında bir santrafor bulamaz Osimhen gittikten sonra. Osimhen bir istisna, bir şans. Yani bir kiralama geliyor ve denk geliyor. Maaşıyla değil, bir kiralama yoluyla alıyorsun. Yani Osimhen ayarında bir santrafor alman için kiralama işin çok zor. Bulabilir misin? Böyle bir şans elde edebilir misin? Ama onun için Osimhen'i Tipinde bir oyuncuyu bonservisle almaya kalksan asla Osimhen'i falan gibi olmaz. Icardi geliyor. Çapraz bağ kopu. Aynı performansı yakalar mı? Bir soru işareti bende. Icardi. Ama ne olursa olsun yine Icardi kesmez. Galatasaray Osimhen'le başlamazsa işi çok zor. Osimhen'le de başlarsa mali olarak, ekonomik olarak çok dikkat etmesi lazım bütçesine. Yani finansal e, fair play'e de iyi dikkat etmesi lazım burada Galatasaray takımının. Onun için Osimhen bir bıçak sırtı. Buradan Galatasaray yöneticilere sesleniyorum. Osimhen'siz lige başlarsanız işiniz çok zor. Ama Osimhen'le başlarsanız şampiyonluğunuz garanti. Bakın önümüzdeki sezon şampiyonluğunuz garanti diyebilirim. Osimhen'le başlarsanız. Çünkü Osimhen'in yanlarında olacaksın. Ama Osimhen'siz çok zor bir sezon Galatasaray'ı bekliyor.
Hadi Osimhen'in olmadığı bir senaryoyu düşünelim abi. Ligin bitmesine iki hafta kaldı ama yeni sezon hazırlıkları da yine Temmuz ayının başında başlıyor. Yeni sezonun hazırlıkları başladığı dönemde ligler başlamadan da Galatasaray için şampiyonluğun favorisi diyebilir miyiz?
Ben şu an bile Galatasaray'ı şampiyonluğun favorisi olarak görüyorum. Çünkü oturmuş bir kadrosu var. Aklı başında bir teknik direktör var. Karşı tarafa baktığın zaman Beşiktaş'a bakıyorsun. Bir yapılanma yapması lazım. En az yedi tane altı tane futbolcu alması lazım. Galatasaray şampiyon olan takımın üzerine takviye yapacak, daha güçlendirecek. Fenerbahçe'ye bakıyorsun, bir karışıklık var. Mourinho, yönetim, kadro yaşlı, yavaş. Dolayısıyla şu an hala Galatasaray favori. Hala bu takımla da devam etse önümüzdeki sezon aynı şekilde güçlenmeden de. Ama dediğim gibi Osimhen dört kişilik oynuyor zaten Serhat. Yani Osimhen denilen bir futbolcu var. Yani sabah akşam adam gol için yaşıyor. Ha önümüzdeki sezon bugün anlaşmayı aldıktan sonra aynı Osimhen devam eder mi? Bence eder. Herkeste öyle bir soru işareti var. Eder mi? Acaba işte sözleşmeyi kaptı, daha mı rolanti? Hayır, Osimhen öyle karakterde bir oyuncu değil.
İşe alaka yüksek bir oyuncu abi.
Müthiş, müthiş bir profesyonel. Onun için mutlaka ve mutlaka Galatasaray Osimhen'le lige başlamalı. Yani aldığım duyum Galatasaray'ın içinden birinci, ikinci ağızdan aldığım duyum yüzde elli, yüzde altmış Osimhen'in işini bitireceğiz. Osimhen para olarak bizi seçmesi. Önemli olan yani para olarak önemli olan Osimhen'i mutlu etmek.
O süreci de hep beraber göreceğiz.
Aynen.
Galatasaray ligde üç sene üst üste şampiyon oldu ama Avrupa'ya dönüp baktığımızda ise elle tutulabilir bir başarı söz konusu değil.
Aynen.
Seneye Galatasaray neyi farklı yapmalı ki Avrupa'da başarı gelsin?
Seneye Galatasaray nereden baksan üç tane çok üst düzey oyuncu alması lazım. Eğer Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde gideceğim diyorsa en az üç tane, iki tane iyi kanat, bir tane orta sahaya takviye, bir de defansa. Ama bek sol tarafta Eren Elmalı götürüyor, bir tane de sağ bek. Yani üç net oyuncu, dört normal olabilir ama üç veya dört eğer Şampiyonlar Ligi'nde ben bir gruptan çıkıp üst gruba ilk on altıya kadar gitmek istiyorum diyorsa Galatasaray ilk etapta Çok üst düzey üç veya dört tane oyuncu bu takım alması lazım.
on dört yıl önce olduğu gibi Muslera yine penaltı kullandı ve gole çevirdi bu penaltı aksiyonunda. Maç bittikten sonra yine Muslera da duygusal anlar yaşadı. Muslera için artık veda zamanı geldi mi abi, yoksa artı bir, bir yıl daha kalacak mı?
Bence Muslera'yı ikna etmeli Galatasaray. Yani yerini çok zor dolduracağını düşünüyorum Galatasaray'ın Muslera'yla. Çünkü Muslera sekiz tane şampiyonluğu var. Türkiye'de çok para kazandı. Memleketinde, ülkesinde bir takım satın almış. Oraya dönmek istiyor. Ama ben e, bilmiyorum ailevi sebeplerini ama Muslera'yı Galatasaray bir sene daha ikna etmeli diye düşünüyorum. Dün akşamkisi mesela penaltı büyük jesti. Yani e, Muslera'ya penaltının attırılması bana göre çok hoş bir jestti. Tebrik ediyorum Okan Buruk ve e, futbolcu arkadaşlarını Muslera'ya böyle bir jest yaptıkları için.
Böylece Galatasaray bölümümüzü noktalıyoruz ve Fenerbahçe'ye geçiş yapıyoruz. Fenerbahçe ligin bitimine iki hafta kala sekiz puan farklı ikinci sırada şu an. Fenerbahçe için başarı sadece ve sadece şampiyonluktur. Bu yüzden bu başarısızlık kime yazar? Yönetime mi, hocaya mı, yoksa oyuncu grubuna mı?
Başarısızlığın tek sorumlusu bana göre Mourinho'dur. Çünkü ortada bir teknik sıkıntı var. Evet, bir Ali Koç dönemi vardır. yedi sene bir Ali Koç'un başarısızlığı söz konusudur. Ama belki de bu sezon en doğru yaptığı sezon. Şimdi burada evet Fenerbahçe bir kongre kararı aldı. Hayırlı olsun ama burada bir gerçek var. Ortada biz ne diyoruz deminden beri? Başarısızlıkta ne diyoruz? Sorumlu teknik direktör ama Fenerbahçe olduğu için Ali Koç deniliyor.
Evet.
Peki Galatasaray başarısız olsaydı kimdi? Kim gidecekti?
Okan Buruk.
Okan Buruk gidecekti. Yani benim söylediğim bu. Olay teknik olarak ben olaya bakıyorum. Yani burada Mourinho teknik olarak yüzde yüz hatalı ve bu takımın şampiyon olamamasının en büyük sorumlusu Mourinho'dur. Mourinho'dan sonra Ali Koç'tur. Mourinho'yu yönetemediği için diyebiliriz. Ama şimdi bir Mourinho denilen bir adam var. Dünya çapında bir teknik direktör. Bir sürü kupaları var. Almadığı kupa yok. Şimdi buna futbolla ilgili Ali Koç veya yöneticiler ne öğretebilirler? Ne tavsiyede bulunabilirler? Dinler mi? Dinlemez. Ancak yolları ayırırsın. Başka türlü bir şey yapamazsın. Dinlemez seni. Dolayısıyla yönetimler, başkanlar sorumlu olabilirler. Başarıdan ve başarısızlıktan. Ama şu anki duruma baktığın zaman Fenerbahçe futbol takımının başarısızlığının, kötü oyununun, hala bir on birin olmayışının ve maçtan sonra abuk sabuk demeçlerinin vermesinin en büyük sorumlusu başarısızlığını örtmek için Mourinho'dur. Ama taraftar, Fenerbahçe taraftarı ısrarla ısrarla, ısrarla ısrarla anlaşmışlar gibi Mourinho hiç ağızlarını açmıyorlar. Bugün Fenerbahçe'nin başkanı Ali Koç olmasaydı, geçen sene kongreyle yeni bir başkan kazanmış olsaydı kime Fenerbahçe protesto edecekti? Başkanı mı?
Mourinho'yu topa tutacaklardı.
Mourinho'yu edecekti. Mourinho'yu edecekti. Yani Ali Koç'un şanssızlığı yedi senedir bir başarısızlık oldu. Yanlış anlama. Fenerbahçe on senedir yanılmıyorsam şampiyon olamıyor.
on bir.
on bir senedir şampiyon olamıyor. Yani bir süreç var. Fenerbahçe'nin şampiyon olması için önce şunu yapması lazım. Bir, bu hakem mahkem yapı işlerini falan Fenerbahçe takımı bırakması lazım camiası. Fenerbahçe futbol takımı iyi transfer yapacak. Fenerbahçe iyi bir futbolcular olacak. Nasıl diyoruz Osimhen? Fenerbahçe'den bahsedeceğim bir futbolcu var mı? Yok. Ama Galatasaray'dan dört tane, beş tane, altı tane çok iyi futbolcudan bahsedebilirsin Serhat. Bahsedebiliriz.
Kesinlikle.
Dolayısıyla Fenerbahçe'nin en büyük başarısızlığının sorumlusu Mourinho ve futbolculardır. Ondan sonra Ali Koç'a yazarım. Doğru yönetemediği için derim. Onun için Fenerbahçe bir an evvel antrenörü değiştirmeli. Bakın buradan Fenerbahçe'ye söylüyorum. Fenerbahçe camiası. Hangi başkan, diyelim ki Ali Koç on bin imza toplandı. Velev ki Ali Koç bıraktı. Hangi başkan gelirse gelsin ilk işi Mourinho'dan kurtulması. Bu Mourinho'nun sağlık olarak Mourinho'yu iyi görmüyorum. Psikolojisini iyi görmüyorum. Hala tuttuğu bir on bir yok. Doğru düzgün bir on bir yok. Ne demek ya? Paraları havaya atıyorum, yere düşüyor. Onu yapsa belki daha iyi biliyor musun? Yani paraların üzerine yazıp hatta yani yapmış olduğu, yapmış olduğu bu yani para meselesiyle öyle kadro kursa daha başarılı olur biliyor musun? Belki iki hafta arka arkaya aynı kadro denk gelir. İnan diyorum sana. Yani Mourinho ile ilgili teknik olarak teknik olarak bana göre sınıfta kalmıştır ve bu Mourinho bu kupaları nasıl kazanmış hayret ediyorum.
Herkesin bir prime dönemi olur. İlla ki Mourinho da bir prime dönemini yaşadı ve kariyerinin gerileme evresinde olduğunu düşünüyorum.
Mourinho Mourinho psikolojik olarak dibe vurmuştur. Mourinho teknik olarak melekelerini kaybetmiştir. Aşağı doğru hızla gidiyordur. Aşağı doğru Mourinho hızla gidiyordur. Bir an evvel Fenerbahçe'nin Mourinho'dan kurtulması lazım. Bugün Galatasaray yönetimi dua ediyordur. Keşke Mourinho devam etse diye. Bak inan diyorum.
Hemfikirim.
Çünkü sağlıklı. Çünkü ön yargılı bir adamla yola çıkıyorsun Serhat. Diyor ki ligin başından belli kimin şampiyon olacağı. Ya kardeşim sen yendin mi rakibini? Sen rakibine yakın ikinci, üçüncüleri yendin mi? Kimi yendin? Hiç kimseyi yenemedin. Ne alakası var? Nasıl belli olacak ligin başından? İşte böyle bir kafasında düşünce olan bir teknik direktörle yola çıkamazsın. Onun için Fenerbahçe ne yapacak, ne edecek? Mourinho ile üçe beşe bakmayacak, anlaşacak, kurtulacak. Olmaz, gidemez. Mourinho ile gidemez. Başkan değişse de gidemez. Bu Mourinho ile hiçbir şey olmaz.
Portekiz milli takımı Mourinho'yu istiyormuş. Bence de umarım bir anlaşma, anlaşma sağlanır.
Bir an evvel Portekiz, Portekiz e, milli takımına bir an evvel e, hemen hemen teşekkür etmeli. Yani kurtulmalı.
Bakın inan diyorum Mourinho'dan kurtulmalı.
Seninle hemfikirim abi. Mourinho'nun gittiği senaryoyu da biraz konuşalım istiyorum. Geçtiğimiz yayınlarda Volkan Demirel'le konuştuğumuzda Fenerbahçe'yi Fenerbahçeliler yönetmeli demişti. Sen bu açıklamaya katılıyor musun? Fenerbahçe
Çok önemli değil bu. Bak benim için çok önemli değil. Ha Volkan Demirel Fenerbahçe'nin teknik direktörü olabilir. Hiç sıkıntı yok.
kendi, kendi özelinde söylemedi ama genel olarak bu yorumu yapıyorum dedi.
Doğru söylüyor ama hayır. Şimdi Fenerbahçeli olmayan antrenörler de şampiyon yaptı. Mustafa Denizli Beşiktaşlıydı mesela Mustafa abi. O da şampiyon yaptı baktın mı? Yani o ayrı bir konu. Yani o başka bir gönderme yapıyordur orada Volkan Demirel. Ama bana göre Volkan Demirel tipinde hocalara versin, şans versin ya. Al Okan Buruk'a nasıl şans veriyorsan buna da verilsin. Yani Volkan'a verilsin. Yani bilmiyorum Aykut Kocaman'la arası nasıldır Ali Koç'un bilemem veya yeni yönetim bilemem. Ama Fenerbahçe'nin ne yapıp ne edip yerli hoca bulması lazım.
Gündemde üç isim var abi. Hazır onu sana sorayım. Bir üçlü arasında bir sıralama yapalım seninle beraber istersen. Sergen Yalçın, Abdullah Avcı, Volkan Demirel. Sence Fenerbahçe'ye gelmesi gereken bu üçlüde bir sıralama olursa öncelik?
Ya şimdi bu taraftara anket yapsam burada Volkan çıkar.
Tabii ki duygusal yaklaşalım.
Bir Fener, Fenerli olduğu için Volkan çıkar. Sergen de var, Volkan da var. Abdullah Avcı daha önce olmuştu, tepki gördü çok. Ondan dolayı vazgeçildi. Vazgeçildi. Yani ben ee, şu demem, bu demem, Sergen de olur, Volkan Demirel de olur. Yani cesaretli bir gelecek başkan ve bunlara kulübü teslim edecek. Yani Türk hocalara bu Sergen, Volkan, yani Aykut, yani şey değil. Ama Türk hocaya, İsmail Kartal tipi Türk hocaya teslim etmesi lazım. Türk hocaya da geçtim. Bir an evvel Mourinho'dan kurtulması lazım diye düşünüyorum.
Temel sorunu
Hala dün Fener, e, Muslera'nın penaltısıyla ilgili yorum yapıyor. Ya sen kendi takımına bak kardeşim ya. Ya sen o tribünün haline bak ya. Koskocaman başkanını ne hale getirdin ya. Ya koskocaman Türkiye'nin en zengin adamına bugün imza topluyorlar Serhat yollamak için ya. Ya böyle bir şey olabilir mi? Hala Mourinho. Hala çıkıyorsun konuşuyorsun kardeşim ya. Ya bir kere eserin, senin eserin bu camiayı ne hale getirdin? Bu takım senin eserin kardeşim. Bu takımın teknik direktörü Ali Koç değil arkadaş. Gerçek var. Tamam Fenerbahçe taraftarı Ali Koç'a bir nefreti olabilir. O beni ilgilendirmez. Ama ben futbol olarak bakıyorum kardeşim. Beni ilgilendirmez Ali Koç kalmış, gitmiş, devam etmiş. Ama bir gerçek var. Bir Mourinho denilen bir başarısızlık var burada.
Eyüpspor maçında Fenerbahçe tribünleri Ali Koç'un istifasını istedi. Şimdi seçim Eylül ayında deniyor.
Eylül'de.
O zamana kadar oynanacak olan maçlarda yine protestolarda olacak gibi. Bu da takımı kötü etkilemez mi abi?
Şimdi Serhat'cığım tabii nasıl bir takım kurulacağına bağlı. Eylül'de olmasının sebebi şu olduğunu düşünüyorum. Ali Bey de bunu söyledi. Çünkü şimdi Temmuz'da Avrupa maçları başlayacak. Takım kurulması lazım. Antrenör seçimi var. Yani bu kadro yapılanması lazım. Dolayısıyla erken mesela Haziran'ın ortasında bir seçim yaptığın zaman Temmuz'da veya yani bilmiyorum transferler nasıl yetişir, hoca nasıl yetişir, hangi oyuncuları yollarsın. Geç kalınabilir mi? Belki şu an Fenerbahçe yönetimi çalışma halindedir. Belki transferlere, bir takım şeylere. Dolayısıyla hani Eylül'de yapmasının sebebi yani iyi bir takım yapalım.
Kongre yapalım. Kim hangi başkanı uygun görürse kongre üyeleri onu seçsinler düşüncesindedir. Yani burada Ali Koç Fenerbahçe'yi düşündüğü içindir.
Ama Eylül ayındaki yapılacak seçimde Ali Koç başkanlığı kaybederse ve yeni bir yönetim gelirse yeni yönetim belki bu oyuncu grubu ve teknik adamla çalışmak istemeyecek.
Hı hı.
Bu karar kulübün sportif geleceğini de riske atmıyor mu?
Bu da bir seçenek. Bu da bir seçenek. Ona Fenerbahçe kongreli karar vereceği, verecektir ama benim aldığım Eylül'de olmayacak. Benim tahmin ettiğim daha erken olacak. Ben öyle tahmin ediyorum. Yani bu seçim daha erken alınacak. Yani Haziran'ın ortasında e, Fenerbahçe'de kongre olabilir.
Belki de imzaların etkisi olmuş olabilir ya da Ali Koç'un alacağı karar karar etkili olmuş
Haziran'ın ortasında muhtemelen olacaktır. Öyle görünüyor. Görüntü o. Yani gidişat oraya gidiyor. Ali Koç bunu çekecektir oraya.
muhakkak ki. Fenerbahçe'nin son olarak da sana şey de sormak istiyorum. Gündeme geldi ama doğruluğu, gerçekliğini bilmiyorum. Osimhen konusunda Fenerbahçe'nin bir girişimi oldu mu?
Vallahi aldığım duyum bir girişim olmuş. Yani bir şey olmuş, bir girişim olmuş ama e, ben Osimhen'in Fenerbahçe'de oynayacağını düşünmüyorum.
Teşekkür ederim abi. Eklemek istediğim bir şey var mı programımızın sonunda?
Yok. Hiçbir şey yok.
Hem Fenerbahçe'yi hem de Galatasaray'ı derinlemesine yorumlamış olduk. Gelecek hafta yine kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Aynen.
Ağzına sağlık abi.
Sağ ol.
Teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.